Rulo ve lojistik macerası. Merhaba, benim adım Rulo ve ben çok özel bir iş yaparım. Her şeyin doğru yere, doğru zamanda ulaşmasına yardım ederim. Bu işe lojistik denir. Diyelim ki bir arkadaşın çok sevdiği bir oyuncağa ihtiyacı var. Ya da bir fırıncıya un lazım. İşte ben ve arkadaşlarım bu eşyaların tam da ihtiyacı olan yere gitmesini sağlarız. Bazen eşyalar kocaman kamyonlarla yollarda gider. Minik kuzu Lolo kamyonları çok sever. Vızır vızır asfalt yollarda ilerlerler. Bazen de uzun trenler raylar üzerinde tıkır tıkır gider. Ağır yükleri taşımak için harikadırlar. Minik tilki Tiko trenlerin sesini dinlemeye bayılır. Denizler çok büyük. O yüzden kocaman gemiler bir sürü kutuyu taşıyarak uzaklara giderler. Minik ayı Ayaz, gemilerin denizde süzülmesini hayranlıkla izler. Eğer bir şeyin çok hızlı gitmesi gerekiyorsa uçağa biner. Bulutların üzerinden uçar ve çabucak yerine ulaşır. Minik kuş Kiki, uçakların gökyüzünde süzülmesini izlerken kanatlarını çırpar. Bazen eşyalar hemen gitmez. O zaman da kocaman depolarda dinlenirler. Depolar eşyaların güvende olduğu, düzenli ve sıcak yerlerdir. Rulo, depolarda her şeyin yerli yerinde olmasını sağlar. Peki ya eşyalar yolda zarar görmesin diye ne yaparız? Onları güzelce paketleriz. Her eşyanın kendine göre bir kıyafeti vardır. Böylece yolculukta güvende olurlar. Kocaman kutuları yukarı kaldırmak için özel araçlarımız var. Onlara kaldıraçlı araç diyebiliriz. Minik fare Fiko bu araçların nasıl çalıştığını öğrenmeye bayılır. İşte tüm bunlar sayesinde en sevdiğin oyuncak sana ulaşır, taze sebzeler markete gelir ve her şey zamanında yerini bulur. Lojistik, dünyayı hareket ettiren sihirli bir dans gibidir.